Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere iki bin iki, iki bin yirmi iki yılı itibarıyla Ö T V indirimle muafiyetli araç listelerinden biraz bahsedeceğim. Kimlerin bu Ö T V araçlarını alabileceğini ve hangi oranlarda nasıl indirimler yapıldığından biraz bahsedeceğim. Bunları sizler için maddelendirdim. Bakalım Ö T V indirimli araç alma limiti resmi gazetede yayınlandı. Böyle üç yüz otuz bin sekiz yüz liradan dört yüz elli bin beş yüz liraya yükseldi. Böylece yüzde doksan ve üzeri engelli olan vatandaşlarımız dört yüz elli bin beş yüz liraya kadar olan araçları Ö T V'siz alabilecekler. Bu oran bana sorarsan düşük bir oran, çünkü araçlarımızın fiyatları uçtu gitti. Yani artık yani beş yüz bin T L'nin altında neredeyse hiçbir araç yok. Ben hangilerinin olduğunu şimdi sizlere göstereceğim. Öncelikle yüzde seksen, yüzde kırk ila seksen dokuz arasındaki engelli vatandaşlarımızın alabileceği orandan biraz bahsetmek istiyorum. Onlar da Ö T V indirimi yirmi altı nokta üç uygulanıyor. yüzde seksen dokuza kadar. Ve K D V indirimi ise on beş nokta yirmi dört oranda uygulanıyor. Yani yüzde doksan engelli gibi değil. Ve yüzde kırk engelli birinin de on sekiz yaşından büyük olması gerekiyor ve sürücü ehliyetinin olması gerekiyor. Bunu belirtelim. yüzde doksan ve üstü engelli orana baktığımız zaman dediğim gibi oradaki muafiyet oranı <clears throat> dört yüz elli bin T L idi ve bunun engelli bireyin on sekiz yaşının altındaysa ailesi kendisi adına işlemini yürütecek aracı Ö T V'siz alabilir bir kişi. Bunu da belirtelim. Burada dediğim gibi bir yakın da kullanabiliyor. Ö T V'siz e, alınan araç satabilir mi? Buradaki şeyler önemli. Burada şunlara değinmek istiyorum. beş yıl boyunca aracı bir defa satamıyorsunuz ya da satarsanız da engelliden engelliye satabilirsiniz. beş yıl dolmadan eğer satmak isterse Ö T V tutarını ödemeniz gerekiyor. İsterse bu dört buçuk yıl olsun, o Ö T V'yi sizden alıyor. Ama araç kaza yaptı, pert oldu, hurdaya ayrıldı vesaire olduğu zaman doğal afetlerle o zaman bunu belgelediğiniz takdirde Ö T V'siz yeniden sıfır araç alabilirsiniz. Ayrıca Ö T V siz araçlar aldığı zaman motorlu taşıtlar vergisinden beş yıl boyunca muaftır. Bunu da belirtelim. Buradaki maddeler sizler için önemli. Bundan sonraki şeyler Ö T V'siz alınabilecek araçlar listesi. Bunlar birçok markada var ama bunların her modeli girmiyor bunun içerisine. Ben bunları hangilerinin sizlere girdiğini şöylece göstereceğim işte. Okuyayım. Fiat Egea Sedan ailesinden tamamı Ö T V'siz olarak biliniyor. Yine Egea Cross'un sadece Lounge paketi, ondan sonra haricinde yine Ö T V'siz alınabiliyor. Egea Hatchback'te Lounge paketi hariç Ö T V'siz alınabiliyor. Yine Egea Station Wagon'da bir S altı Multijet dizel motora sahip Lounge paket dışındakiler Ö T V'siz alınabiliyor. Egea'dan bu kadar.
E, Toyota'dan e, Toyota Corolla bir beş Vision, Vision M D C, Dream Manuel Vites Ö T V'siz sahip olunabiliyor. Yine Toyota Yaris bir sıfır modeli, Vision modeli Ö T V'siz alınabiliyor. Şimdi burada söylediklerim e, ilerleyen aylarda fiyatlar değişebilir. Çünkü e, e, doların artmasıyla bu arabaların hepsi ithal girdi olduğu için e, fiyatlarında değişiklik olabiliyor. dört yüz elli bin T L geçtiği takdirde bunlar da e, fiyat listesinden çıkabilir ama indirim olduğu zaman da girebilir. Yani lüks araç beklemeyin. E, onu söyleyeyim. Mercedes, B M W falan eskiden olduğu gibi Passat tarzı arabalar, onlar listemizde yok. Renault grubuna baktığımız zaman e, Clio modelleri Ö T V'siz alınabiliyor. Tüm Clio'lar. Yine Taliant'ın tüm modelleri Ö T V'siz alınabiliyor. Bunun dışında Megane Sedan bir üç T S I, Joy Comfort bir üç T S I ve Joy bir üç T S I otomatik modeller Ö T V'siz alınabiliyor. Dacia grubuna baktığımız zaman Sandero, Sandero Stepway'in tüm donanımları, Duster Comfort bir sıfır Turbo doksan beygir dört çarpı iki, Comfort Eco G Turbo yüz beygir dört çarpı iki, Comfort bir üç yüz elli beygir A D S dört çarpı iki, Comfort bir üç Turbo yüz elli beygir. Yani bu da şöyle söyleyebilirim. Yani Dacia'nın da bütün paketleri alınıyor. Lodi'nin tek paketi olan Ambience bir beş Blue D S I yedi koltuklu E altı D full Ö T V'si alınabiliyor. Volkswagen grubuna baktığımız zaman dediğim gibi benim bir arkadaşım iki bin on altı yılında Passat almıştı. Yine başka bir arkadaşım iki bin on altı yılında Mercedes almıştı ama şu an o durumlar yok. Volkswagen grubundan sadece Polo'nun Style donanımlısı hariç tamamı Ö T V'si alınıyor. Golf'ün ise bir sıfır T S I yüz on beygir manuel, yani en alt paketini alabilirsiniz. Yine Kia grubuna baktığımız zaman Picanto, Rio modellerinin tamamı Ö T V'si alınırken Stonic modelinde Elegance, Comfort, Prestige paketleri haricindeki Ö T V'siz alınıyor. Hyundai, Hyundai i on, i yirminin tüm versiyonları Ö T V'siz alınıyor. Bununla birlikte Elantra'nın bir altı yüz yirmi üç P C Style model vites ve Bayon'un bir dört M P yüz P C Jump Style Elite bir sıfır T G D yüz P C Style paketlerinde Ö T V'siz alınabiliyor. Kona'nın ise sadece bir sıfır G D yüz yirmi P C Style modeli Ö T V'siz alınabiliyor. Peugeot'a baktığımız zaman Peugeot'un sadece iki bin sekizin Active Prime ve Prime Otomatik, Prime Selection otomatik vites modellerine alınabiliyor. Onun haricinde Citroen'in C S C ve C, C, C üç modelleri Ö T V'siz alınabiliyor. Honda'nın sadece City Ö T V'de muaf alınabiliyor. Daha önce Honda en çok tutan Civic birçok arkadaşımızda var ama şu an o model girmiyor. Mitsubishi'den sadece Space Star'ın tüm modelleri giriyor. Seat grubundan Ibiza'nın iki tane donanımlı paketi var. Onun harici girmiyor. Opel Corsa'nın bir iki Elegance Edition otomatik vites donanımları Ö T V'siz alınabiliyor. Crossland'ın ise bir iki Essential modeli manuel vites modeli alınabiliyor. Suzuki'de sadece Swift Hybrid modelleri tamam Ö T V'siz alınabiliyor. Ee, dediğim gibi Bu kadar benim diyeceklerim. E, Ö T V'si alınabilen e, modeller bunlar. E, umarım bu limiti arttırırlar. Daha yüksek fiyatlara çıkarırlar. Ama yıl içerisinde yapılacağını sanmıyorum. E, yıl sonunda iki bin yirmi üçe doğru tekrar yeniden değerleme yapılır. O zamanki sıfır otomobilin fiyatlarına göre tekrardan alınabilir. E, keşke kimse engelli olmasa ve bu muafiyette hiç olmasa diliyorum. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.